Buraya oturtacaksın. Ben gelene kadar sakın bir şey söyleme. Bana doğru bakmasın, tamam mı?
Tamam Elifçim, tamam anladım.
Abi, savcı hanım geliyor.
Çabuk. Gel.
Hayırdır Abdülhey? Neden apar topar çağırdın beni?
Gel yenge, otur.
İyi misin sen? Ne yapıyorsun burada?
Seninle konuşmam gereken önemli bir şey var.
Onu anladım Abdülhey. Konu ne?
İkimizin ortak tanıdığı biri hakkında.
Kim?
Bil bakalım ben kimim?
Elif? Ah! Sen nereden? Nasıl Abdülhey?
Sonra anlatırım.
Sürprizimi beğendin mi?
Beğenmez miyim hiç? Çok şaşırttın beni. <laughs>
Özledin mi peki beni?
Hiç özlemez miyim? Çok özledim hem de. <laughs>
Hadi. Ömer babayla Nazife anne sabırsızlıkla bizi bekliyordur. Hadi gidelim.
Yuppi!